Evet arkadaşlar, bugün size akvaryumun camında oluşan e, kireçleri ve silikon artıklarını en pratik ve ucuz yöntemle silmeyi göstereceğim. Temizlemeyi göstereceğim daha doğrusu. Bunu yapmak için ihtiyacınız olan şey öncelikle yapı marketlerde yaklaşık bir T L'ye on tanesi satılan maket bıçağı uçlarıdır. Ee, mutlaka yeni maket bıçağı ucuyla yapılması gerekir bu işin ki cam çizilmesin. Maket bıçağı ucu şu şekilde alınır. Maket bıçağı ucunu yaklaşık kırk beş derecelik bir açıyla bu şekilde tutup bu şekilde çekmeniz gerekiyor. Tam olarak paralel tutulması gerekiyor. Bu şekilde silikonlar çıkar böyle çekildiğinde. Ardından ince temizliği birkaç kere daha gidilirse gayet temiz bir şekilde çıkar. Burada dikkat edilmesi gereken tek konu maket bıçağı ucunun tamamen dik olarak çekilmesidir. Eğer yani şu şekilde çekilmesidir. Eğer bu şekilde hareket yapılırsa camda çizik oluşabilir. Dik çektiğiniz sürece istediğiniz kadar gidip gelebilirsiniz üzerinde. Camda en ufak bir çizik oluşmaz. Bir de buradaki kireç kısmını da gösterelim. Aynı mantıkla çalışır kireç kısmı da. Kirecin olduğu yerde de temizlik yapılabilir. Kireç ve tuz artıkları bu şekilde kolayca temizlenebilir. Ve camda herhangi bir çiziğe sebep, sebebiyet vermez. <clears throat>